Atatürk Eserleri nokta com'dan dev bir kültür hizmeti daha. Sözde değil, özde Müslümanlık, vitrin Müslümanlığı değil, gerçek Anadolu Müslümanlığını anlatan dev eserler. bir. Hazreti Mevlana. iki. Sevgi ve aşk çağlayanı Yunus Emre. üç. Pir Sultan Abdal. dört. Hünkâr Hacı Bektaş-ı Veli. beş. Hoca Ahmet Yesevi. altı. Atatürk ve İslamiyet. yedi. Atatürk'ün İslam'a hizmetleri. sekiz. Atatürk'ün din anlayışı. dokuz. Hayatın içinden Türkçe dualar. on. Mevlana'nın Mesnevisinden güzel sözler. on bir. Milli mücadele yılları ve din adamları. on iki. Elmalılı Hamdi Yazır Türkçe Meal. Bu eserlerle beraber üç muhteşem hediye. bir.
Sevdiklerimize en güzel, en anlamlı hediye seti.
Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Kaliteli porselen kahve fincanı seti. iki.
Evinize, iş yerinize, okulunuza gururla asacağınız duvar takvimi.
üç. Atatürk'ün derin dini inancı İslamiyet'e ve Anadolu Müslümanlarına olan saygı ve hürmeti Atatürk ve İslamiyet.
Din, lüzumlu bir müessesedir. Dinsiz milletlerin devamına imkan yoktur. Yalnız şurası var ki, din, Allah'la kul arasındaki bağlılıktır. Softa sınıfının din simsarlığına müsaade edilmemelidir. Dinden maddi menfaat temin edenler, iğrenç kimselerdir. İşte biz bu vaziyete muhalifiz ve buna müsaade etmiyoruz.
Hiçbir yerde bulamayacağınız bu eserler iki yüz kırk dokuz lira yerine sadece doksan dokuz lira. Evet, yanlış duymadınız. Sadece doksan dokuz lira. dokuz ay, ayda on iki lira taksitle. Bu eserlere bir telefonla sahip olabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz kırk beş sıfır dört yüz elli sıfır iki yüz on iki dokuz yüz kırk beş sıfır dört yüz elli Atatürk Eserleri nokta com Atatürk Eserleri nokta com'dan dev bir kültür hizmeti daha. Sözde değil, özde Müslümanlık, vitrin Müslümanlığı değil, gerçek Anadolu Müslümanlığını anlatan dev eserler. bir. Hazreti Mevlana. iki. Sevgi ve aşk çağlayanı Yunus Emre. üç. Pir Sultan Abdal. dört. Hünkâr Hacı Bektaş-ı Veli. beş. Hoca Ahmet Yesevi. altı. Atatürk ve İslamiyet.
yedi. Atatürk'ün İslam'a hizmetleri. sekiz. Atatürk'ün din anlayışı. dokuz. Hayatın içinden Türkçe dualar. on. Mevlana'nın Mesnevisinden güzel sözler. on bir. Milli mücadele yılları ve din adamları. on iki. Elmalılı Hamdi Yazır Türkçe Meal. Bu eserlerle beraber üç muhteşem hediye. bir.
Sevdiklerimize en güzel, en anlamlı hediye seti.
Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Kaliteli porselen kahve fincanı seti. iki.
Evinize, iş yerinize, okulunuza gururla asacağınız duvar takvimi.
üç. Atatürk'ün derin dini inancı İslamiyet'e ve Anadolu Müslümanlarına olan saygı ve hürmeti Atatürk ve İslamiyet.
Din, lüzumlu bir müessesedir. Dinsiz milletlerin devamına imkan yoktur. Yalnız şurası var ki, din, Allah'la kul arasındaki bağlılıktır. Softa sınıfının din simsarlığına müsaade edilmemelidir. Dinden maddi menfaat temin edenler, iğrenç kimselerdir. İşte biz bu vaziyete muhalifiz ve buna müsaade etmiyoruz.
Hiçbir yerde bulamayacağınız bu eserler iki yüz kırk dokuz lira yerine sadece doksan dokuz lira. Evet, yanlış duymadınız. Sadece doksan dokuz lira. dokuz ay, ayda on iki lira taksitle. Bu eserlere bir telefonla sahip olabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz kırk beş sıfır dört yüz elli sıfır iki yüz on iki dokuz yüz kırk beş sıfır dört yüz elli Atatürk Eserleri nokta com.